Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz misafirler, değerli kardeşlerim, Kerbela olayının 1400 senedir tekrarı ile bizler Kerbela olayı için burada bulunmuşuz. Kerbela meselesi, Kerbela faciası İslam'ın en büyük belalarından bir tanesidir. Hüseyin'in kanı 1450 senedir daha hala kaynıyor ve kıyamete kadar da Hüseyin'in kanı dinmeyecektir. Tabii ki ben din görevlisi olarak sizlere söylemek istediğim bir hadis ve arkasında da iki tane ayet-i kerime vardır. Peygamber aleyhissalatu vesselam inni tarikum fikum emreyni len tadillu ma temessektum bihima ela ve hiye kitaballahi ve etrati. Ben de sizden ayrılıp gideceğim, herkes gibi ben de faniyim, ölüp gideceğim. Fakat ben sizlere iki şey bırakıyorum. O iki şeyin peşinde olduğunuz müddetçe mutlaka biliniz ki dalalette gidemezsiniz. Ama eğer ki bırakırsanız o iki şeyi, biliniz ki dalalettesiniz. O iki şey nedir? Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve benim soyum demiş Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şimdi bizler Müslüman olarak soyuna ne yaptık? Kerbela olayı da biz Hüseyin'i burada savunmuyoruz. Hüseyin'i zaten Cenab-ı Allah onu savunmuştur. Allahu Teala Hazreti Hüseyin'i Kur'an-ı Kerim'de savunmuştur. Allahu Teala ona diyor ki: "Ve la tuti' kulle hallafin hemmazin meşşa'in binemimin menna'in lil hayri mu'tedin esimin." Yalancılara, hilebazlara, oyunbazlara yardım itaat etme. Sen sadece ve sadece insanların hakkını yiyen insanlara itaat etme. Sen Allah'ın Resulü'nün torunusun. Sen Hazreti Hüseyin Kerbela'da şöyle bir ibare kullanmıştır. İnni la arel mevte illa saadeten vel hayate ma'az zalimine belemun. Ben bu ölümde bir saadet görüyorum fakat zalimlere teslim olmakta rezaleti görüyorum ve ben zalime teslim olmuyorum diyor. Hazreti Hüseyin'in son kelimesi budur. Ve Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki meselesi izah etmeye gerek yoktur, söylemeye gerek yoktur. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz. Fakat ayet-i kerime Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan Muhammed Suresi ayet 22-23'te فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. Sizler eğer iktidara gelirseniz, iktidarı elinize alırsanız siz dünyada ifsad edeceksiniz ve akrabalarınızın hukukunu keseceksiniz. Ulaike lezîne la'anehumullahu feasammehum ve a'ma absarahum. O insanlar ki insanlara zulüm ediyorlar, iktidara geldikleri zaman, iktidarı ellerine aldıkları zaman zulüm ediyorlar, hakaret ediyorlar, insanları incitiyorlar. O insanlar ki akrabalarının hukukunu kesiyorlar, onlar Allah'ın laneti üzerlerindedir.
Allahu Teala kıyamet gününde onları cehenneme gönderiyor. Şimdi biz bu ayete baktığımız zaman Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bir akrabanın hukukunu çiğnemek veyahut da gasp etmek eğer ki Allah'ın lanetini gerektiriyorsa, icap ettiriyorsa o zaman Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın evlatlarını kesmek ne demektir? Bu şu demektir. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Kim kasten bir Müslümanı öldürürse onun cezası ebedi cehennemdir. Allah'ın gazabı üzerindedir. Allah'ın laneti üzerindedir. Hepinizden soruyorum ve bu televizyonu seyir eden tüm Müslümanlara söylüyorum. Hazreti Hüseyin mümin değil miydi? Demek ki Hazreti Hüseyin mümindi. Hazreti Hüseyin'i öldürenin Allah'ın laneti üzerlerindedir. Ve seve seve rahatlıkla ben söylüyorum, Yezid kafirdir. Geçen gün de belki anlattım. Unutanlar olabilir. Tekrar edeyim ben. فَأَهَلُّوا وَاسْتَهَلُّوا فَرَحًا وَتَقُولُوا يَا يَزِيدُ لَا تُشَلْ لَعِبَتْ هَاشَمُ بِالْمُلْكِ فَلَا مَلَكٌ جَاءَ وَلَا وَحْيٌ نَزَلْ. Ey insanlar! Bu başları o mızrakların ucunda gördüğüm zaman, o cesetleri, o hamur gibi o cesetleri develerin sırtında gördüğüm zaman görecektiniz ki ben ne kadar sevindim. Ha ağlayın kadınlar, ha ağlayın. Benim umurumdan değildir, ben Muhammed'den borcumu aldım diyor. Ve devam ediyor Yezid. لَعِبَتْ هَاشَمُ بِالْمُلْكِ فَلَا مَلَكٌ جَاءَ وَلَا وَحْيٌ نَزَلْ. Haşemiler dünya ile oynadılar ki Hazreti Peygamber'i kastediyor. Haşemiler dünya ile oynadılar. Ne melek vardır ne de vahiy nazil olmuştur. Öyle bir şeyler yoktur. Bunu diyen bir kişi kafirdir. O kadar sarahaten bu söz onundur. Yani Yezid'in şiirleri arasında, şiirlerinde arayan birisi eğer ki olursa لَعِبَتْ هَاشَمُ بِالْمُلْكِ فَلَا مَلَكٌ جَاءَ وَلَا وَحْيٌ نَزَلْ bu şiiri görecektir. Ve bu şiiri söyleyen Yezid'dir. Bu şiiri söyleyen, vahyi inkar eden, Cebrail'in gelişini inkar eden kişi kafirdir. O kadar basit yani. O zaman kafire de lanet caizdir. Bir de ayrıyeten Sünni tarih kitaplarında Muaviye'nin yapmış olduğu kötülükler 75 tane kötülükler sayılmıştır. Ve bu kötülüklerden bir tanesi, muhterem Müslümanlar, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı eziyet eden birinci ayeti ben size söyledim. Ahzab suresi ayet 57. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'anehumullahu fi'd-dünya vel âhireti ve e'adde lehum azâben azîmâ. Kim Allah'a eziyet ederse, haşa Allah'a kimse eziyet edemez. Yani Allah'ın emrini yerine getirmezse o manadadır. Ve Resul'e eziyet ederse Allah'ın laneti hem dünyada hem ahirette onların üzerlerindedir. Şimdi soruyorum sizlerde, birisinin hanımını öldürürseniz Buna eziyet midir, değil midir? Birisinin torunu öldürtürseniz bu o adama eziyet midir, değil midir? Birisinin ailesi Kerbela'da hepsini keserseniz bu o insana eziyet midir, değil midir? Tabii ki eziyettir ve o zaman bu eziyete sebep olan kimdir? Muaviye'dir. Muaviye bu kadar sahabeler varken, bu kadar şura ehli varken hiç kimseye mahal vermeden, hiç kimseyi çağırmadan, hiç kimseyle istişare etmeden o zalim, kafir, münafık, alkolik oğlunu İslam ümmetine kayyum olarak atadı bu adam. Yani Muaviye Yezid'i İslam'a kayyum olarak atadı ve Yezid'in yapmış olduğu fitneler, Yezid'in yapmış olduğu zulümler, Yezid'in yapmış olduğu hareketler dünyanın hiçbir zaliminden vuku bulmamıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarını hepsini kesti Kerbela'da. İkinci senesinde Eyyamul Har diye Medine'yi ne yaptı? Medine'yi işgal ettirdi. Salim bin Utbe diye bir komutanına emir verdi ve dedi Medine'ye git, Medine'yi işgal et ve Medine'de 3 gün her şey sana halaldir dedi. Şimdi Peygamberin şehri aleyhissalatü vesselam, Peygamberin köyü ve Peygamberin köyündeki insanları ne yaptı? Salim bin Utbe 3 gün Medine'de her türlü talanı yaptı. Ehli Beyt'e ait olan tüm evleri yıktı ve hanımlara, kadınlara tecavüzde bulundular. Gayrimeşru olan İmam Kurtubi diyor 1000 tane gayrimeşru çocuk doğurdu muhterem Müslümanlar. Bunu yapan, bunu destekleyen, bunun yanında olana ben ne diyeyim şimdi? Ve ben buna lanet ediyorum. Hatta Taftazan Allah rahmet eylesin diyor ki Allah Yezid'e lanet etsin. Yezid'in yardımcısına da lanet etsin. Yezid'e yardım edenlere de lanet etsin. Bunu söyleyen Teftazan'dır. Şimdi demek ki nedir? Demek ki müminler, Müslümanlar ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin arkadaş, ya diyeceksin ki ben Müslümanım, ben Kur'an'ı kabul ediyorum veyahut da kabul etmiyorsan o zaman cehenneme kadar gidir. Yani ben diyorum ki kıyamet gününde Allahu Teala beni Hüseyin'le, Ali ile ve Ebu Talib'le haşre götürsün. Kim istiyorsa Yezid'le, Muaviye ile, Ebu Süfyan'la cehenneme gitmek istiyorsa, haşre gitmek istiyorsa buyursun gitsinler. Allahu Teala beni Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan, Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Talib'le haşre götürsün. Onun için ben diyorum ki Bu iki ayet fehel aseytum in tevelleytum en tufsidu fil ardı ve tuqatti'u arhamakum ulaikellezine la'anehumullahu fe asammahum ve a'ma absarahum. Muhammed suresi ayet 22-23. Kim dünyada iktidarı eline geçirirse ve ifsad yaparsa, zulüm yaparsa, başkalarının hukukunu yerse, başkaları ezerse, akrabalık bağlarını tamamen keserse Allah'ın laneti onun üzerindedir. Muhammed suresi ayet 22-23 ve Ahzab suresi ayet 57'de Allahu Teala innellezine yuzunallaha ve rasulehu la'anahumullahu fid dunya vel ahireti ve e'adde lehum azaben azima. Kim dünyada Allah ve Resulüne eziyet ederse o insan nedir? O insan Allah'ın laneti üzerindedir. O insan Allahu Teala cehennem onun yerini hazırlamıştır ve Allahu Teala o insanı cehenneme atacaktır. Aziz kardeşlerim, biz burada Muharrem ayı münasebetiyle burada bulunuyoruz ve 1448 senedir biz daha hala Muaviye haklıdır, Hazreti Ali haklıdır ayırt edememişiz. Yani bir olay, bir dava, iki kişinin kavgası, bir ümmet 1440 senedir daha hala birbirinden ayırt edememiştir. Bir kısım diyor Ali haklıdır, o bir kısım diyor Muaviye haklıdır. Şimdi Muaviye'nin haklılığı nerededir? Ben bunu anlatayım size. Hazreti Ali'nin şehadetinden sonra Muaviye ile Hazreti Hasan arasında bir münazaa oldu hilafet meselesinde. Hazreti Hüseyin'e dedi ki bir anlaşma imzalayalım, benden sonra sen benim yerime geleceksin. Ben amcanım, ben şuyum, ben buyum, ben madem ki idare et benim için. Ve Hazreti Hasan'ı ortadan kaldırttı. Hazreti Hasan'ı karisiyle, Ca'dedeto isminde bir karisiyle zehir verdirtti. 100.000 dirhem de ona vaat etmişti ve Yezid'le evlendirmeyi de vaat etmişti. 100.000 dirhemi gönderdi, bu Hazreti Hasan'ı zehirletti ve Hazreti Hasan'ı ortadan kaldırdıktan sonra şimdi tek başına kendisi kaldı. Bunu ne için yaptı ki? Kendi oğlunu kayyum olarak dedim ya, İslam'ın üzerine kayyum olarak atasın. Ve bu zulümden sonra, bu katilden sonra Hazreti Hasan'ın katili Muaviye'dir. Bunun kaynakları hepsi bizde mevcuttur. Bu kaynaklar tüm Sünni kitap kaynaklarında almışım ben. Yani bir Şii kitabında almadım, almıyorum ki diyecekler ki yok efendim bu Şia kitabıdır, olmuyor. Sünni tarih kitaplarında Muaviye'nin yapmış olduğu 75 tane pislik hepsi kaynaklarıyla birlikte hepsi bende mevcuttur ve ben her yerde de söylüyorum. Allah'ın lanet ettiği, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın lanet ettiği kişiye ben de lanet ediyorum. Ben burada televizyonda açıkça söylüyorum. Allah'ın lanet ettiği, Peygamberin lanet ettiği ben de lanet ediyorum. Abdullah bin Ahmed İmam Hanbeli Babasına diyor ki bir kısım insanlar diyorlar ki siz Yezid'i seviyorsunuz. Estağfirullah evladım diyor. Allah'a iman etmiş, kıyamet gününe inanan birisi Yezid'i sever mi diyor. O zaman diyor sen ona lanet ediyor musun, etmiyor musun? Tabii ki ben lanet ediyorum. Allah'ın lanet ettiği kişiye ben nasıl lanet etmeyeyim diyor. Abdullah İmam Ahmet'in oğlu diyor Allah nerede lanet etmiştir? Şimdiki okuduğum ayette فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَعَنَهُمُ اللّٰهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ. O insanlar ki iktidarı ellerine geçirdiler, onlar ifsad yaptılar, ifsad yapıyorlar, zulüm yapıyorlar, hakaret ediyorlar, akrabalarının haklarını gasp ediyorlar. Bunlara Allah'ın laneti vardır. Allahu Teala bunları kör etmiştir. Allahu Teala bunları haktan sağır etmiştir. İşte bu ayet diyor, Yezid'e akrabalarının hakkını gasp eden kişiye lanet vardır. Yezid ne yaptı? Yezid akrabalarını tamamen kestirdi Kerbela'da diyor. Nasıl lanet etmeyeceğim ben diyor. Bunu söyleyen İmam Ahmet'tir. Sünni mezhebinin birinci, ikinci imamidir, üçüncü imamı olsun. Yani bir mezhebin eğer ki imamları birisine lanet ediyorlarsa ben niye lanet etmeyeyim? Ben bir düz vatandaşım. Eğer Allah lanet ediyorsa ben niye lanet etmeyeyim? Ben bir müminim. Eğer Peygamber aleyhissalatü vesselam lanet etmişse ben niye lanet etmeyeyim? Çünkü ben ona inanıyorum. Onun için muhterem Müslümanlar, Kerbela olayı her sene burada tekrar edilir, tekrar edilecek ve biz bu olayı eğer ki Müslümanlar hepsinde akıl var olsaydı ve <coughs> gerçekten de İslam'a inanmış olsalardı, Ali'nin haklı, Muaviye'nin haklı, Hasan'ın haklı, Muaviye'nin haklı, Hüseyin'in haklı, Yezid'in haklı zaten herkes biliyor. Herkes bunu biliyor. Biz diyoruz ki Yezid mazlum, Hüseyin mazlumdur, biz Hüseyin'in yanındayız. Ve Allahu Teala demiş ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Siz ya zalimlerle yardımcı olmayınız, zalimlerin yanında olmayınız, zalimlere yardım etmeyiniz ki Allahu Teala'nın gazabı sizi de alsın, cehenneme alsın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şeriflerinde Ben eta zalimen liyudhide bihi hakka fakat beri'e min zimmetillahi ve zimmeti rasulihi. Kim bir zalime yardım ederse ki o zalim insanların hakkını gasp ediyor, Allahu Teala o insanı zimmetinden beri ediyor. Allahu Teala ona mağfiret gözüyle bakmayacaktır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani zalim olan Yezid, zalim olan Muaviye ki müşaveret yapmadı, müşaveret var iken müşavereti göz önünde bulundurmadı ve Medine-i Münevvere'ye geldiği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın menberi üzerinde daha evvel para göndermişti. Sözü geçen insanlara para göndermişti. Hatta Abdullah bin Ömer'e 100.000 dirhem göndermişti.
Aziz müminler, aziz kardeşlerim, diyeceksiniz ki 100.000 dirhem ne kadardır? O zaman koyunun tanesi bir dirhemdi. 100.000 koyun demektir. Abdullah'a gönderiyor. Abdullah diyor halife bana şey göndermiş, hediye göndermişti. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ondan sonra Abdullah'a haber gönderiyor. Bak diyor ben Yezid'i halife tayin ettireceğim. Sakın senden ses çıkmasın diyor. O zaman Abdullah diyor ki vallahi ben imanımı ucuza sattım diyor. Bu söz kimindir? Abdullah bin Ömer'in sözüdür. Yani eğer ki ben Yezid'in halife tayin ettireceğini 100.000 lira, 100.000 dirhemle razı olmayacaktım. Belki 500.000 dirhem isteyecektim. Abdullah'ın sözü budur. Vallahi ben imanımı ucuza sattım. Ve Abdullah bin Ömer Sıffın Savaşı'nda Şam'a gitmiştir. Muaviye'yi desteklemiştir. Bu Abdullah bin Ömer ki Abadele diyorlar, 4 tane Abdullah vardır. Bir tanesi de budur. Bu insan Hazreti Ali ile biat etmemiş ve Haccac-ı zalimin bilmem nesini tutmuş ve aman aman ben beyat edeyim diye. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam duymuşum. Peygamber demiş ki bir halife olup da biat yapmayan bir kişi eğer bir gece geçerse o cahiliye döneminin ölümüyle ölüyor diyor. Peki beyefendi sen Ali ile beyat etmedin, o gece hiç mi olmuyordu? Fakat Haccac'ı gördün, o zulmü gördün, o korkuyu gördün, gece ile gittin onun evine, Velid, Abdülmelik bin Mervan için benim beyatımı kabul et dedin. Ne için? Vay efendim ben peygamberden duymuşum. Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş ki kim halifesine bir gece beyat etmese ve ölürse o cahiliye döneminin ölümü oluyor. Peki beyefendi 4 sene Ali vardı, sen niye Ali ile o gece o hiç mi hatırına gelmedi bu hadis? Sadece Haccac-ı Zalim de senin hatırına geldi. Onun için Müslümanlar çok okuyun. Çok okuyun ki kimse sizi kandırmasın ve zengin olun ki kimse sizi satın almasın.
2 dakikamız kaldı hocam.
Onun için ben sizlerden ricam birbirimizi sevelim, birbirimizi insan yerine koyalım. Vay efendim bu şudur, vay efendim bu budur, vay efendim bu budur. Bunu da kendi aramızdan kaldıralım ve insan olarak biz birbirimizi sevdiğimiz zaman ki Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da da bize emir ediyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Siz Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız ve bölünmeyiniz. Çünkü bölünmek birilerinin işine çok geliyor. Yani birileri insanları o kadar güzel rahat bölebiliyor ki ne kadar bölünürse, ne kadar küçük parçalara ayrılırsa o kadar yutulması kolay olur. Onun için ben diyorum ki birbirimizi sevelim, birbirimizi sarılalım ve Allahu Teala'nın bu ayeti kerimeyle biz birbirimizi sımsıkı bağlanalım birbirimize ve dinimizi de iyi öğrenelim. Yani ben geçen seferde hatırlayanlarınız vardır. Ben söyledim, doğru bildiğimiz dünya kadar yalanlar vardır. Ben bunu şimdi de tekrar ediyorum. O kadar yalanlar var ki Müslümanların kafasına sokmuşlar. Ha bu sünnidir, ha bu şudur, ha bu budur. Haddi hesabı yoktur. O kadar yalanlar var ki. Onlardan bir tanesi de Radıyallahu anhu diyen bir insanın ki Peygamber aleyhissalatü vesselam ona lanet etmiştir. Birisine Allah lanet etmişse, birisine Peygamber aleyhissalatü vesselam lanet ettiyse, birisi eğer ki İslam nazarında bu insan mel'un ise sen nasıl ona radıyallahu anhu diyebiliyorsun? Sen Allah'tan da utanmıyor musun? Allah'tan da korkmuyor musun? Peygamber aleyhissalatü vesselam Sünni tarih kitaplarında belki 50 kitap onların kaynakları vardır. Hatta Sünni kardeşlerime ben bunu televizyonda şimdi buradan söylüyorum. Vay efendim, Muaviye vahiy katibiydi. Kardeşlerim, vallahi Muaviye vahiyden bir elif dahi yazmamıştır. Ve kitabet <laughs> vahiy katibi olmamıştır. Vay efendim, Muaviye peygamberliğe, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a ne yapmıştır? Berberliğini yapmıştır. Peygamberi tıraş etmiştir. Vallahi Peygamber aleyhissalatü vesselam ben nasıl tıraş ettiyse Muaviye o şekilde tıraş etmiştir. Bunlar hepsi Muaviye'yi pohpohluyorlar ki radıyallahu anhu denilsin. Muaviye'nin zerre zerre kadar sıfatı İslam dininde yoktur. Hatta bazı İslami Sünni tarih kitaplarında diyorlar ki, hatta onlardan bir tanesi de İbn Kesir'dir. Diyor ki Muaviye'nin İslam'a göre bir sıfatını bul, gel hediyeni benden al diyor. Ve bunu söyleyen de Teftazan öyledir, İbn Kesir öyledir. Yani <clears throat> benim bildiklerim, hatırıma gelenler çok tefsirler vardır. Muaviye'nin bir tane iyiliğini bul, gel hediyeni al diyor. İşte aziz kardeşlerim, Allah bizi birlik ve beraberlikten ayırmasın, bizi birbirimizi sevdirsin, birbirimizin kötü şeylerini daima açık etmesin ve bizler Müslüman olarak hep kardeş olarak yaşayalım. Allahu Teala akıl versin. Akıldan hiçbir zaman ayrılmayın. Şu ayeti de söyleyip bitireyim ben sözümü. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'kilune Kur'an diyor. Aklını kullanmayanların başına kül dökülsün diyor. Ve hepinizden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizden.